Profesyonel oyuncular için aslında en önemli olan şey bence monitör. Çünkü sürekli bilgisayar başındayız ve monitöre bakıyoruz. Bu yüzden monitörün özellikleri bizim için çok önemli. Tazeleme hızı ne kadar yüksek, gecikmesi de o kadar düşük olduğunda hem sizin gözünüz daha az yorulur hem de oynadığınız oyuna daha iyi yönde etki eder. Asus'un MG248Q monitörü 144 Hz ve 1 ms ile gerçekten mükemmel bir performansa sahip. İnsanlar 144 Hz ve 60 Hz monitörler arasında pek bir fark olmadığını düşünüyor. Ama ben eskiden 60 Hz, şu an 144 Hz kullanan bir oyuncu olarak çok büyük bir fark olduğunu düşünüyorum. Şu anda bir 60 Hz monitörde oynamaya kalksam büyük ihtimalle gözlerim çok fazla yorulur ve aradaki farkı çok rahat bir şekilde anlayabilirim. Önceki monitörlerimde parlaklık, kontrast gibi ayarları 2 saat yandaki tuşlarla uğraşarak yapmaya çalışırdım. Ama Asus'un Display Widget özelliği sayesinde arayüzden fareyle çok rahat bir şekilde istediğim gibi ayarlayabiliyorum. Tabii bütün gün oyun oynamıyoruz. Yeri geliyor oyun tekrarlarını izliyoruz, film dizi izliyoruz. Bunun için monitörü zaman zaman mesafesini yükseltip alçaltmak, sağa sola çevirmek gerekiyor. Bu yüzden Asus MG248 çok ergonomik bir yapıya sahip. İstediğimiz açıya, istediğimiz mesafeye ayarlayıp çok rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Profesyonel oyuncu olarak birçok monitörde oyun oynadım, birçok monitör kullandım ve gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki bu kullandıklarım arasında en iyisi.